Merhaba arkadaşlar, ben Emine Duman.
Evet.
Bugün sizlerle madde ile ilişkili bozukluklardan bahsedeceğim.
Evet, arda arda iki konu çok alakalı gelmemiş ama.
Evet, <laughs> ben uğurlu rakamım altı diye altı Ağustos'u seçtim ve iki hafta ertelenince tamamen kaydı.
<laughs> Bize çok uğurlu gelmemiş o rakam.
Evet, <laughs> öyle oldu gerçekten.
<laughs>
Madde kullanım bozuklukları D S M beşte aslında üç yüzden fazla numaralandırılmış madde ile bu ilişkili bozukluklar vardır. Sürekli ve zararlı bir şekilde kullanılmasını ifade eder. Kişinin günlük hayatında da ciddi sorunlara yol açar. D S M beşin yaklaşımında madde kullanım bozukluğu, maddeyi kötüye kullanan kişilerin temel davranışı olarak açıklanma yönündedir. Bu kriter davranışsal, fizyolojik ve bilişsel semptomlar içeren bir bağımlılık türü tanımlanmıştır. Kullanım problemlidir. Kullanım problemlilerden kastı şu: İlk önce bir başa çıkması gereken bir problem var. Ama bu problemden kaçmak için maddeye başvuruyor. Maddeye başvurduktan sonra da e, bireyin çevresinde tamamen e, olumsuz şeyler geliyor. Yani çevresini de etkiliyor. E, örüntü vardır. Burada da bireyin e, kullandığı maddenin aslında e, ne zaman kullandığı, hani e, bir kriz anında mı kullanıyor veya işte e, dönem dönem ay ay mı e, dan kullanma var.
Ne sıklıkla kullandı?
Aynen, ne sıklıkla kullandığını ve bunu tahmin edebiliyorlarmış artık. Hani e, herhangi bir olayda evet bu yine buna başvurabilir e, muhabbeti varmış. Kullanım,
Eyleme vurumluyor oraya. İlkine bir şeyden kaçıyor. Acıdan, üzüntüden, depresyondan, öfkeden, kırgınlıktan iyi hissetmek istiyor aslında.
evet. Hı hı.
Yani onun için işte uyuşturucu alıyor, madde alıyor, alkol alıyor, her ne alıyorsa. Bunu alınca kendini iyi hissediyor o an. Ama daha sonra bu tekrar tekrar devam etmeye başlıyor.
Evet, bu da örüntü oluyor tekrarlanışı olunca.
Hı hı.
Ee, kullanım sıkıntı ve işlevselliğe yol açar. Burada da aslında bireyin e, iş hayatında veya aile hayatında getirdiği problemlerden bahsediyor. E, on bir semptomluk listede en az iki semptomla gösterilmelidir. Bu on bir semptomluk listede de şey var. Ne kadar bırakmaya çalışmış veya tolerans geliştirmiş mi? Buna göre ağır, e, orta derecede ve hafif olarak işaretliyorlar. En az iki semptom gösterilirse evet bu kişinin madde bağımlılığından bahsedebiliriz. E, madde kullanım bozukluğunun süreçlerin, e, süreç belirteçleri var.
O on bir semptom ne?
E, işte dediğim gibi madde kullanımı bırakmayı denemiş mi? Kaç defa denemiş?
Hı hı. Hı hı.
Veya tolerans geliştirmiş mi? Birkaç tane böyle maddesi var. Ve bundan e, işte on bir tane, iki tanesi olursa artık hafif e, madde kullanım bağımlılığına giriyor. Sonra orta derece ve ağır olarak geçiyor.
Onu burada görecek miyiz şu an?
Yok.
on bir semptom yok. Tamam.
E, madde kullanım bozukluğunun süreç belirtileri yatışma, denetimli çevre, korunma terapisi, ağırlık olarak. Yatışma iki türlü yatışmadan bahsediyor. E, erken yatışma ve sürekli yatışma. E, yatışmanın aslında en temeli doksan günde temiz olmalı. Yoksa her, herhangi bir e, yatışma türüne girmiyor. Erken yatışma şöyle oluyor.
E, temiz, yani maddeyi kullanmayı bıraktıktan üç aydan sonra bir yıl arasındaki sürece erken yatışma diyoruz.
Yani bir daha kullanmak istemiyor kişi.
Evet.
Biyolojik anlamda bir şeyden bahsediyor.
Evet.
Yoksunluk hissetmiyor gibi.
Evet.
Hı hı.
Yoksunluğun içinde işte yaşadığı problemler de olmuyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, sürekli de e, ilk bir yıldan sonra sürekli olarak yatışma başlıyor.
Şimdi ben sigara içiyordum önceden. Bir buçuk yıldır içmiyorum.
Hı hı.
İlk bıraktığım zamanlarda böyle yanımda biri sigara içti, ya şurada bir tane yaksam diye öyle bir canım atıyor ki hani ya şurada bir sigara içsem ya da akşam yemeğinden sonra çok güzel ya da bira içerken de çok güzel gidiyor. O kadar çok canım çekiyordu ki böyle o sigara içmeyi. Sanırım bu yatışmamış hali ilk başlarda.
Evet.
Ama bir buçuk yıl oldu. Şu an ara ara geliyor o istek ama o kadar çok gelmiyor. Ee, bu yatışmış hali şu an gibi.
Evet. Bu sürekli olarak yatışmış hali.
Hı hı. Sürekli olarak yatışmış hali.
Evet. Bir buçuk yıl olduğu için.
Hı hı.
Ee, yani e, üç aydan önce.
Ama şu, şunun altını çizeyim. Ben bir tane sigara içtiğimde bir daha sil baştan oluyor bir şeyler.
Evet.
Bu madde için, alkol için hepsi için aynı.
Evet. Yani doksan günden aşağı temiz kalınmazsa herhangi bir kategoriye girmiyor. Denetimli çevrede e, maddeye erişim kısıtlı, erken ve sürekli yatışma evresinde olan birisi e, bunu yani bu ortamı tamamen alıyorlar. Buraya aslında şey e,
Yani alkol içtiği arkadaşlarından uzaklaşıyor, madde kullandığı kankalarından uzaklaşıyor, partilemelerinden uzaklaşıyor onların deyimiyle, jargonuyla.
evet.
Bunların hepsinden doksan gün uzak kalacak denetimli çevre.
Hı hı. Korunma terapisi de e, maddenin etkilerinin azaldığı zaman ve bunu e, buraya Özgür Köyü koyabiliriz diye düşündüm. Ankara'da e, bir Hacı Bayram Veli Üniversitesi'nin de yaptığı madde bağımlılıklarını e, terapi yani şey yapıyorlar.
Bilmiyorum orayı. Nasıl yani?
Böyle büyük bir alan e, ve orada gerçekten seans yapıyorlar.
Hı
Hatta ben sempozyumuna katılmıştım.
hı.
E, evet orada hatta temiz yani temiz diyebileceğimiz artık maddeden arınmış bir insan konuştu falan.
Yani aylarca kullanmamış olan işte.
Evet, aylarca kullanmamış.
Hı hı.
Ee, ağırlık biraz önce de bahsettiğim gibi ağır olmayan iki üç belirti, e, orta derecede dört beş semptomunu sağlıyor. Ağır olan da altı ve daha fazlası olarak gidiyor. Madde kullanım bozukluğunun temel özelliklerinden bahsedeceğim. Biyolojik faktörler, psikolojik faktörler ve sosyal faktörler olarak farklı alanlarda kronik ve sürekli problemlere yol açacak düzeyde kullanılır. Kişi, kişisel ve kişiler arası yaşamda artık aile hayatları tamamen e, mahvoluyor veya, veya işte en sevdiği etkinlikleri yapmaktan vazgeçiyorlar. İş hayatında da aynı şekilde işe harcayacağı vakti maddeyi bulmaya ve kullanmaya ayırıyor. Kontrol maddeye olan istekleri artıyor. Yani burada e, biraz daha toleranstan bahsediyor.
Hı hı.
E, sürekli maddeyi ne kadar daha fazla kullandığıyla alakalı. Sağlık ve güvenlikte de fiziksel olarak tehlikeli davranışlarda bulunurlar. E, Fizyolojik sonuçlarda da tolerans gelişir, madde yoksunluğu belirtileri yaşar. Buraya aslında örnek olarak e, siroz ve hepatit C'den bahsediyorlar. E, madde yoksunluğunun yaşamı, fizyolojik sonuçlarda da şey var, alkollü olarak araba kullanmaları mesela onların tamamen zararına olacağından bahsediyor.
Yani zihin o kadar çok o alkolü, maddeyi bulmaya odaklı ki. Yani ne orada kişisel hayat kalıyor, ne iş kalıyor, ne bunu kontrol edebiliyor, ne sağlık kalıyor, ne de bir sağlıklı bir akış kalıyor.
Evet.
Her yerde her şekilde bunu kullanmaya. Ben bunu nasıl temin ederim, kimden alırım, nasıl yaparım? Bunun semptomları devam eden süreçte maddi ulaşma o kadar çok ihtiyaç haline geliyor ki bir yerden sonra ekonomik olarak çökkünlük de geliyor.
Hı hı.
Bu sefer çevresindeki kişileri sömürmeye doğru gidiyor ekonomik anlamda. Borç almak, geri ödememek, ilişkileri de zedeleyen bir şey haline geliyor. Ya da bir şekilde bir yerden o parayı bulmak, o parayı bulduktan sonra o maddeye ulaşmak e, o kadar önemli bir şey ki o maddeye ulaşmak, e, o yoksun devam eden süreçte.
Evet. Onun için.
E, hem sosyal hem çevre, yani birçok anlamda kişisel ve sosyal anlamda şey çökkünlük hatta bir duruma kadar götürüyor. Antisosyal davranışlara da götürüyor, hapishaneye giriyor devamında vesaire.
Evet. Madde yoksunluğu ve madde intoksikasyonu, bunu çok fazla her e, madde için göreceğimiz için buraya da almak istedim. Madde yoksunluğu, hasta bir maddeyi sıklıkla ve uzun süre kullandıktan sonra aniden kullanmayı bırakıyor. Madde miktarında vücutta ciddi bir boyutta azalma yaşandığı için sıkıntı ve işlevselliğe yol açıyor, bozulmalara yol açıyor.
İşte ilk zamanlar onun için çok zor oluyor.
Evet.
Bıraktıkları ilk zamanlar.
Ee, orada da fiziksel bir hastalık veya ruhsal bir bozukluk bu semptomları daha iyi açıklayamamaktadır.
Evet, bunun biyolojik bir noktası da var. Hem psikolojik noktası var hem biyolojik noktası var.
Evet.
Hem psikiyatrik hem de psikoterapiye de ihtiyaç duyan bir kısım var. Yani ikisi e, beraber gitmesi gibi gidiyor.
Beraber. Madde intoksikasyonu, hasta merkezi sinir sistemini etkileyen bir madde kullandıktan hemen sonra tipik fiziksel semptomlar ve uyumsuz bir şekilde klinik olarak anlamlı davranışsal veya psikolojik değişimler yaşar. Ee, ilk baş, ilk baş, ay pardon. Ee, İlk olarak alkol kullanım bozukluğuyla başlıyorum. Kişinin alkol kontrolsüz ve zararlı bir şekilde kullanması sonucunda yaşadığı kullanım bozukluğudur. Alkolizm büyük ölçüde kalıtsaldır. Ee, bireyin, bireyin gerçekten artık toleransını fazla geliştirdiği ve her gün veya her saat kullandığından bahsediyor.
Hı hı. Günlük hayatın bir parçası haline geliyor.
Günlük hayat, evet. Gerçekten su içer gibi onun için oluyor.
Su içer gibi, evet.
Ee, yoksunluk da yoğun ve uzun süreli alkol kullanımından sonra alkol almayı bırakır veya alkol miktarını ciddi boyutta azaltır. Saatlerde günlere kadar değişen bir süre içinde bu durum titreme, baş ağrısı, insomni, bu uykuyla alakalı bir problem, güçsüzlük, kısa süreli varsanılara yol açar.
Hı hı. İşte bu burada sabretmesi gerekiyor. Ego kapasitesinin iyi gelişmesi gerekiyor.
Buraya yerine bir şey koymaya çalışıyorlar ya da başka bir şekilde bunu e, tolere etmeye çalışıyorlar ama sabır. Bu yoksunluk sanki böyle hep devam edecekmiş gibi geliyor. Fiziksel beraber yoksunluk, fiziksel ve duygusal yoksunluk birlikte olmaya başlayınca daha da katlanılmaz bir hal alıyor. Ee, ama bu, orada yükselecek ve azalacak. Orayı biraz sabretmek, sabır, e, sabrını geliştirmek, ego kapasitesinin önemli noktasıdır. Beklemesini bilmek. Ee, bu düzey yükseldikçe buradaki yoksunluk düzeyini geçme, yani sabrı yükseldikçe yoksunluk kısmını geçmesi de daha kolay oluyor. Sabrı düştükçe ki alkol, madde bağımlıların birçoğu daha dürtüseldir. Ani kararlar verirler. Paldır küldürdüler, küldürdüler. Bu sebeple bu yoksunluk kısmında genelde takılı kalır. Hemen tekrar geri dönmeye başlar. Yani iki, işte alkolümü alayım, biramı alayım, işte ondan sonra rakımı içeyim ya da maddemi, uyuşturucumu alayım. Her neyse rahatlayayım şekline dönmeye başlar. Buradaki kısımda sabretmeleri çok önemli.
E, alkol intoksikasyonuna baktığımızda birey alkol aldıktan kısa bir süre sonra kısıtlanamaz bir hale gelir. Tartışmaya girer, agresif olur, duygu durumu hızlı değişir, denge kaybı, net olmayan konuşmalar yaşanır.
Zaten alkoliklerin bir yerden sonra ne söyledikleri, ne yaptıkları, ne ifade ettikleri, nasıl durdukları, yürümeleri, yani e, o çok şey kaybolmaya başlar.
Yürümeleri.
Oradaki o denge çok bozulur.
Kenevir ile ilişkili bozukluklar. Temel özellikleri, e, kenevir Amerika'da aslında tüm dünyada yasa dışı maddeler arasında en yaygın kullanılanıdır. E, gençlerde ve özellikle erkekler arasında daha yaygındır. E, yoksunluk olarak birey uzun süren ve düzenli olarak devam ettirdiği kenevir kullanımından sonra iştah azalması, depresyon, kaygı, huzursuzluk, titreme, terleme, baş ağrısı gibi fiziksel rahatsızlıklar yaşar.
Ottur günahı yoktur derler. Gibi.
Evet. İntoksikasyonu ki Evet.
Atlıyorlar yani aslında bir şekilde ama zihne zarar veriyor. Freud da bir ara keneviri öneriyordu. Yani e, hayatın bir döneminde, sonrasında tabii çok keskin bir şekilde vazgeçti bundan. Bilinç dışına daha kolay ulaşıyor diye öneriyordu. Ondan sonra uzun vadeli zararlarını gördükten sonra e, bu kesinlikle bir yöntem veya önermekten çıktı yani.
Ee, galiba Netflix'te Freud'un e, dizisinde de bu e, kenevir değil ama başka bir şeydi sanki. Sürekli bir şey içiyordu ama ondan sonrasını da anlatıyor.
Aha.
E, oraya da vurgu yapalım.
Diziyi bilmiyorum ama izlemedim yani. Ama hayatım bir döneminde yanlış hatırlamıyorsam kenevir veya başka bir şey de olabilir.
Evet.
Yani onun türevlerinden birini önerdiği bir dönem vardı ama sonrasında bundan vazgeçti.
Hı hı, evet evet. İntoksikasyonuna baktığımda kenevir kullanıcıların duygu durumunun yükselmesini sağlamasından ve hani rahatlama hissinden dolayı bu maddeye değer verirler. Bireyler zaman algısı değişir, gözleri kızarır, kalp atışları hızlanır.
E,
Genelde daha çok rahatlattığını söylerler. Ee, kırılganlık duygusu yoğun olduğu zaman veya zihninde üzüntü, acı, değersizlik duyguları yoğun olduğu zaman kişi e, rahatlayıp hiçbir şey düşünmemeye başlar. O ona daha özgüvenliymiş gibi hissettirir. Çünkü normal hayatı içinde atıyorum bir yere girecek, bir şey yapacak, bir şey söyleyecek, bir aktivasyonda bulunacak.
hı.
Reddedilebilir, aşağılanabilir, kırılana, kırılabilir. Bu duyguları yaşayabilir. Bu duyguları bu maddenin etkisiyle yaşama ihtimalini düşürmek daha da azalmaya başlıyor. Daha azaldığı için daha kolay bir şekilde hareket ettiklerini hissettiriyorlar. Bu onları bu maddede besleyen ve tutan bir şey haline geliyor aslında. Bir kısır döngü haline gelmeye başlıyor.
Bu bana iyi geliyor ya dönüyor artık.
Bu bana iyi geliyor. Evet, kafam evet, evet.
Bastırıyorum ve iyiyim.
Kafam güzelken yapamayacağım bir şey yok.
Evet.
Daha özgüvenli hissettiriyor. Aşağılanmış ve e, ağır kırılmalar yaşamış insanlarda bu biraz daha kullanımı destekleyen bir şey haline geliyor.
Tanımlanmamış kenevirle ilişkili bozukluklar, e, fensiklidin ve diğer halüsinojen kullanım bozuklukları. E, bireyin fensiklidin ve benzeri disosiyatif maddelerin kötüye kullanımı ile karakterize edilen bir bozukluktur. Bu maddeler halüsinasyonlar ve bilinç durumunun değişikliklere neden olabilir. E, intoksikasyonu da bulanık görme, terleme, kalp atışlarında hızlanma, ani hare- göz hareketleri, koma, nöbet olarak geçiyor. Uçucu madde kullanımı. Aslında burada sizin de biraz önce bahsettiğiniz gibi hani burada daha çok uçucu maddeleri daha keyif ve daha rahatlama hissi oluyor.
Hı hı, hı hı.
E, kazayla solunan uçucu madde toksindir. E, intikasyon, e, intoksikasyonu e, yaratma amacıyla bilerek solunuluyorsa e, uçucu madde olarak e, adlandırılıyor. E, birçok nedenden dolayı uçucu maddelere önem verirler. Sıkıntı azaltma, endişelerini hafifletme gibi. E, uçucu organik çözücüleri içeren maddelerin genellikle eğlence amacıyla merkezi sinir sistemi üzerinde etkili olacak şekilde kullanılmasını ifade eder. E, evet.
Çakmak gazı da bunlara giriyor aynı zamanda.
Yani onlar biraz daha, yani okuduğuma göre işte daha eğlence kısmı, hadi arkadaş grubunda, sosyal ortamlarda yapalım.
Hı hı. Ergenler biraz daha kullanıyor.
Aynen. E, yoksunluğu e, tiner, benzin, yapıştır gibi uçucu maddelerin kontrolsüz bir şekilde solunmasıyla ortaya çıkar. İntoksikasyonu yürümede zorluk, bayılma hissi, titreme, güçsüzlük, bulanık veya çift görmedir. E, uçucu madde ile ilişkili tanımlan, tanımlanmamış bozukluk, opiyat kullanım bozukluğu. Opiyat e, Da, direkt damardan alınan bir şey. Morfin, heroin, oksikodon gibi opiyatların opiyat maddeler arasında eroinin en kötü maddelerindendir. Hem fiziksel, evet.
Bunlar biraz daha ağır. Çok daha ağır. Direkt damardan alıyorlar.
Hem fiziksel zarar hem de bağımlılık potansiyeli açısından diğer maddelerin çok ötesindedir.
Evet.
Ee, yoksunluk yaşandığı zaman da opiyat madde enjekte edildiği zaman etkisi neredeyse hemen hissedilir. Aslında bir noktada bunu daha çok tercih ediyorlar çünkü hemen etki geliyor ve aynen.
Çok hızlı.
Ama sonra ani bir çöküşle.
Evet.
Yani o anki tamamen bir hazla yapılıyor ama sonrası için işte duygu durum değişimleri, sonra umarsız psikomotor aktivitelerinde değişiklik, halsizlik, dikkat dağınıklığı yaşanıyor.
Evet. Anlık hazzı düşünüyorlar.
Evet.
Genelde madde kullananlar. Anlık iyi oluşu, iyi hissetmeyi istiyorlar. Ama uzun vadede çok yıkıcı sonuçlar oluyor ki bunları kullanan birçok kişi de hani hayatını da kaybedebiliyor.
Evet.
Özellikle damardan alınanlar daha riskli.
İntoksikasyon da opiyat yoksunluğunu az kullanım sonucunda da ortaya çıkabilmektedir. Yani çünkü o kadar etkili ki az kullansa bile hemen o bünye, e, yani artık vücut onu almış oluyor e, ve intoksikasyon yaşanabiliyor.
Hı hı. Kanı zaten karışmış oluyor.
Aynen. E, nezle benzeri viral hastalıklara çok benzemektedir. Bulantı, kusma, baş ağrısı, ateş, ishal, tüylerin diken diken olması semptomlarındandır. E, sedatif, hipnotik veya anksiyolitik intoksikasyonu.
Hap dedikleri.
Efendim?
Hap dedikleri mi bu? Hı hı.
Evet, bu hap dedikleri. E, bireyin sedatif, hipnotik ve anksiyolitik e, maddelerin bulunduğu yatıştırıcı, uyku getirici, kaygı giderici ilaçların kontrolsüz kullanımını içerir. Reçeteli ilaçlar olsa da kullanımı bağımlılık yaratabilir. Aslında işte yani bireyin uyku problemleri varken, reçeteli yazdırırken bir anda tamamen e, bunun daha fazlasını isteme veya daha tolerans geliştirmesi sonucunda yaşadığı e, bir e, intikasyon, madde kullanım bozukluğu. E, yoksunluğu, titreme, terleme, bulantı, kalp atışının hızlanması, ajitasyon, baş ağrısı, uykusuzluk. E, intukas, intiko, intoksikasyonu, agresifleşir, hızlı duygu durumu geçişleri yaşar. Artan depresyon ve anksiyete riski, koordinasyonda zayıflık yaşanır. E, uyarıcıyla ilişkili bozukluklar, e, amfetaminler, e, bunlar bireyin burundan çektikleri, e, kokain, pardon, kokain burundan çektiği, kahat dediğimiz e, dumanı çekme, banyo tuzu da yaprakların çiğnemesiyle bireyin tamamen vücuduna aldığı uyarıcıların ruhsal veya fiziksel işlevselliğini ya da ikisini etkileyen E,
Hı. Uyuşturucuyla uyarıcı birbirinden farklı aslında.
evet.
Uyarıcı daha da bir canlandırıyor, uyuşturucu daha da bir sakinleştiriyor.
Evet. E, yoksunluğu tükenmişliğe yol açar. Yoğun rüyalar, uyku ve motor aktivitelerinde azalma, açlık hissi. Aslında bu uyarıcılar dediğiniz gibi hemen bir anda böyle o kadar iyi yapıyor ki ama yoksunluğu sonucunda da insan gerçekten dibe batmış gibi hissediyor.
Evet. Ve bir haftalık enerjiyi bir günde kullanıyorsun mesela örnek olarak.
Evet.
Ee, ama ondan sonra yine derin bir çökkünlüğe dönüşüyor genelde.
O yüzden mesela rüyalar da aynı şekilde hocam. Yani direkt e, yani burundan aldığı için e, birey o an zaten gerçeklik e, algısını kaybedince e, yoksunluğunda da daha ağır rüyalar görmeye başlıyor.
Hı hı. Evet.
E, intoksikasyonunda da göz bebeklerinin büyümesi, terleme, üşüme, bulantı, tansiyon, kalp atışlarında artma ve azalma söz konusudur. E, tütün kullanım bozukluğu, e, hepimizin aslında en çok bildiğimiz, yaygın olan e, bozukluk.
Sigara, evet.
Bireyin nikotin içeren tütün ürünlerine olan bağımlılığı sebebiyle kullanımı sürdürülür. Aşerme ve tolerans en sık rastlanan tanı ölçütüdür. E, yoksunluğunda sinirlilik, depresyon, kaygı, huzursuzluk, açlık yaşanır. E, intoksikasyonunda da kalp hastalığı, akciğer kanseri, kronik akciğer hastalıklarının riski ve erken ölüm yaşanır. Diğer bilinmeyen bir maddeyle ilişkili bozukluklar. E, anabolik steroidler aslında e, vücut geliştirmecilerin motivasyon olarak sosyal ortamlarda kullanıklı, kullandıkları maddelerdir. E, yoksunluklarında da depresyon, yorgunluk ve huzursuzluk içerir.
Steroidler, evet, onlar da çok yaygın olmaya başladı.
Evet.
Ee, yani aslında sağlıklı şeyler değil tabii.
E, artık günümüzde bence insanların bedensel algıları çok had safhada olduğu için bunlara yö- e, yönelen insanlar çok fazla.
Evet, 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 evet.
E, evet.
O kasla ilgili özellikle takıntısı olanlar.
E, nitröz oksit, kahkaha gazı olarak bilinen uçucu bir gazdır. E, bunda da yabancılaşma, gerçek dışılılık, sersemlik e, yoksunluğunda yaşanmaktadır. E, reçeteli ve reçetesiz ilaçlar, bağımlılık yaratabilen Parkinson, kortizon ve alerji ilaçlarından bahsediyor. Betel cevizi çoğu kültürlerdeki e, pek çok insan betel cevizini hafif bir yükselme hissi yaşamak için çiğnenir. E, kava, Güney Pasifik'te yetişen biber bitkisinden yapılan kava sakinleştirme ve koordinasyon, kilo kaybı gibi etkileri vardır.
Ne kadar çok çeşit varmış, değil mi?
Evet, tanımlanmayan.
Aslında hepsini bilmemiz bu anlamda önemli. Çünkü bunu kullanan insanlarla karşılaşacağız. Tabii kullanılan madde <clears throat> onun ne kadar ağır bir şeyle karşılaştığı ya da ne kadar E, zorlandığı veya ne sıklıkta kullandığı e, hakkında bize bilgi veriyor. Yani tanımamız bu anlamda önemli. Hem onlarla ilişkimizi güçlendirir, e, <clears throat> hem de onlara olan yaklaşımımızı kolaylaştırabilecek şeylerden biri.
Ben yazarken şunlara daha çok dikkat ettim. Yoksunluk ve intokasyon, intoksikasyonda yani genel olarak aslında aynı şeyler var.
Hı hı. Evet, evet.
Yani hani e, bireyi tanımasam nasıl ayırt edebilirim diye düşündüm.
Hı hı.
E, biraz zorlayıcı oluyor. Yani yazarken de genel olarak böyle daha farklılarını yazmaya çalıştım. E, ama umarım başarılı olmuşum.
Ne kullandığını bilmek bizim onu evet anlamamızı bir tık daha kolaylaştırıyor ama neden buna ihtiyaç duyduğunu bilmek daha temel bir soru aslında. Ve bunu nasıl yapıyor e, bilmek de aynı şekilde bizim gideceğimiz yol ve yol haritalarından e, birini oluşturacak bir durum. Yani neden insan orada işte madde kullanma ihtiyacı kullanıyor, ne zamandan beri kullanıyor, hangi duygu durumunda kullanıyor, e, bu bunların hepsi onunla ilgili e, bize bilgi veren şeyler. Onun arka planında o maddeyi iten, o şeyi iten duygu durumunu bilmek, eğer duyguyla çalışıyorsak, düşünceyle çalışıyorsak, bilişsel çarpıtmalarını bilmek, dinamik çalışıyorsak geçmiş öyküsündeki bugüne getirdiği yansımaları bilmek bizim çalışacağımız alanı oluşturuyor aslında.
E, bir de kafeini gördüm ama kafein galiba D S M beşte yer almıyor.
Hı hı.
E, ondan bahsedeyim mi?
D S M dörttedir muhtemelen. Daha günceli D S M beş. Kafein kahveden bahsediyor.
Evet. E, kahvede, kolada işte, çayda, çikolatada bulunan maddelerden bahsediyor.
Hı hı, hı hı.
E, aslında insanların çok sık ve e, kullandıkları maddelerden yani. E, o galiba yani vücuda alınması gereken bazı maddeleri de olduğu için bunu o tam olarak yani tıbbi tarafının da desteklediği için e, yani D S M beşe almamışlar diye biliyorum.
Hı hı. Burada maddeyi kötüye kullanması önemli.
Evet.
Ee, zarar veren bir noktada kullanmış olması önemli. Yani buna kahve de girebilir ya da diğer şeyler de girebilir. Ee, sıklığı ve bunun yoksunluğu yaratmış olması önemli bir kriter aslında bizim için.
Hı hı. Bu kadardı.
Evet, biz teşekkür ederiz.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Bir tane kitapta şey okudum, yani ders kitabımızın içindeydi. Ee, zaten bir kere bağımlı olunduysa maddeye zaten ömür boyu bağımlı, bağımlı olarak hmm, adlandırılır. Hani tekrar başlayıp başlamaması bağımlı olması için bir kriter değil gibi.
Evet, evet. Mesela ben bir buçuk yıldır sigara kullanmıyorum ama on iki on üç yıl gibi sigara kullanmışlığım var. Eğer ben şu an bir tane daha sigara içersem, sigara kullanmaya başlarsam bu yoksunluk belirtileri tekrar tetiklenmiş olacak.
Yani e, mesela sen hiç kullanmıyorsun diyelim veya hiç kullanmadın sigarayı diyelim. Senin bir tane içmenle benim bir tane içmem arasında büyük bir fark var. E, bende geçmiş bir öykü var ve bu öykü tetiklenebiliyor ve tekrar başlamam, işte paket almam, daha sık tüketmem ihtimalim daha da çok artmaya başlıyor.
Evet, o ihtimal yüzünden aslında hala bağımlı olarak yaşıyor olabilir.
Evet, evet. Bağımlılık ömür boyu sürer. Sadece başlamamak bu anlamda önemli.
Hı.
Ama yoksunluk hep bu kadar yukarıda ve zirvede olmaz. Ee, işte hep hiç geçmeyecekmiş gibi gelir. En büyük yanılgı da buradadır. Ee, ve sanki hep böyle eli titreyecek, kalbi atacak, hiç rahatlayamayacakmış gibi hisseder kişi. İşte orada biraz sabredebilirse o da geçecek. Azalacak, geçecek. Yine tekrar tekrar gelecek, tekrar geçecek. Ama sabrettikçe, o sabretme kapasitesi arttıkça e, kişinin ego kapasitesi deriz. E, dürtülerine göre hareket etmeleri çok yoğundur bu kişilerin. Beklemeyi bilmezler, sabredemezler, engellenmeye toleransı azdır. Kıpır kıpırdırlar, duramazlar. Bu hayatın birçok yerinde böyledir. Trafikte duramaz, bir yerde sıraya girdi mi duramaz vesaire. Bu kapasiteleri arttıkça oradaki o yoksullukta sabretme kapasitesi de artmaya başlayacak. Bu şekilde o geçmeye başlayacak bir yerde. Bazı ekoller yerine başka bir şey koyuyor, aktivite koyuyor, düşünce sistemini değiştirmeye çalışıyor. Bazıları geçmiş öyküsüyle birleştirmeye çalışıyor. Bazıları kendi duygu regülasyonunu sağlayarak oradaki o duygusunu kontrol etmesini sağlıyor. Ama dürtüsellik ne kadar çok yoğunsa dışarıdan bir destek alma ihtiyacımız o kadar çok artar diye düşünüyorum. Kendi şahsi görüşüm. O da şu, ilaç almak, psikiyatrik ilaç almak ki bunun bir organik kısmı var. Bu psikiyatriyle alakalı. Bir de psikolojik kısım var. Bu da psikoterapiyle alakalı. Bizim gittiğimiz yönle alakalı olan bir kısım. İkisinin eş güdümlü olarak gitmesi önemli. Yani psikiyatrik ilaçlar da orada onu biraz da e, yavaşlatacaktır. Düşüncelerini azaltacaktır, daha sakinleştirecek e, vesaire. E, ya da oradaki hekimin artık nasıl hoş gördüğüyle alakalı da bir durum. Ama biyolojik bir kısım da var, e, psikolojik bir kısım da var. Hani iki ayaktan da birinin eksik olması e, zorlaştırabilir süreci.
Sağ olun hocam.
Var mı sorusu olan?
Hocam konuyla ilgili başka sorusu olan yoksa ben biraz alakasız bir şey soracağım.
Tamam, durduralım o zaman.
Biraz tamam.
Aha.